Çobanlar Mahallesi'nde kendi çalışanımızın avokadoları bunlar arkadaşlar. Bu gördükleriniz hastalık falan değil. Çeşit Pinkerton tipik özelliği alta doğru armutlama şeklinde meyvelerinin olması, biraz da pütürlü olmasıdır. Hasada satışa gelecek, gelmiş daha doğrusu büyüklük olarak. Bunlar arkadaşlar geçen günlerdeki o soğuk havaların etkisiyle donan yapraklarımız. Biraz daha güçlü, yaş olarak büyük olan bitkilerimizde bu zarar daha azken yeni fidanlarda çok daha fazla bu zararı görebiliyoruz. Burada gözüktüğü gibi. Çeşitlerde de bu farklılık biraz kendisini daha fazla hissettiriyor. Bir dalı göründüğü gibi bitkimizin donmuş ama avokadonun tamamı yaprakları donsa bile bir yıl sonrasında tekrar yeşerip az da olsa meyveye dönüş yapabilir. Her zaman uyardığımız gibi avokado bahçesi tesisinde bu tür özellikle en düşük sıcaklık ve yüksek şiddetli fırtınalar göz önüne alınarak bahçe tesisi yapılması gerekiyor. Çobanlar Mahallemizin bu kısmında da buralarda eksi kaça kadar düştü Masum sen bunu? 4'e kadar düştü. Arkadaki fidanlarımızda da bunu görebiliyoruz. Daha küçük fidanlar olsa bu geriye dönüşümü olmaksızın donar giderdi arkadaşlar. Gayet güzel, normal şartlarda sağlıklı bitkiler. En kötü zamanlarda bile, bugünlerde kötü dönemlerde bile herhangi yapraklarda bir besin maddesi eksikliği gözükmüyor. Bitki hazır durumda. İlkbahara doğru bayağı ciddi bir şekilde atak yapacak durumda. Yaprak renkleri çok güzel. Ne demir ne mangan eksikliği yok. Bu bitkilerimizde bile, büyük bitkilerimizin bile tepelerinde yeni sürgünlerde don zararlarını görüyoruz arkadaşlar. İyi gübreleme, bakımla bunu minimuma düşürebiliyoruz arkadaşlar. Evet, biz teknik çalışan mühendisler olarak sizleri uyarmaya devam edeceğiz. Belki bu bölgede ufak yollu bir lastik yakması, bir dumanla sirkülasyon sağlaması belki bu zararı da önleyebilirdi. Bunu da antiparantez söyleyelim.